İyi günler arkadaşlar. Yine motorum Aprilia'yla baş başayım. Yine bir video çekeyim dedim. Bu sefer güzel bir manzara buldum Torbalı'da. Bu şelale, yapay şelale tabi. Akmıyordu. Şansıma şimdi akmaya başladı. Ben de videoyu e, tuşuna bastım, bastım işte. Videoyu çeki-, çekiyorum. Şu manzaraya bakın arkadaşlar ya. Çok güzel yapmışlar ya. Durun size şurayı göstereyim. Şöyle şu suya bakın ya. Şu güzelliğe bak. Bu etraf hep böyle abi. Bak. Şu güzelliklere bakın. Orada da bir gölet gibi bir yer var. Ha, çok güzel abi ya. Bazen buraya geliyorum, oturuyorum. Karşısı şey, kafeterya. Orada her şey var. Belediyenin yapmış olduğu bir yer. Evet abi. Gelelim motoruma. Motorum işte burada görüyorsunuz. Aprilia S R G T iki yüz S. Abi bana onu oluyor aşağı yukarı. Abi çok memnunum motordan, çok memnunum. E biliyorsunuz bu İtalyanların Vespa çatısı altında. Abi, Vespa'nın yan ürünü olarak oluyor. Motor gayet güzel abi. Ben memnunum valla. Bazı şeyler eksikmiş, ne bileyim artık A B S yokmuş falan. Abi frenler gayet güzel tutuyor. Ben hoşuma gitti. Şöyle etrafında da geziyorum. Abi bence her şey de güzel bir motor. Ben beğendim. Ha, beğenmeyen küçük kızını almasın derim bunu. Kaliperler neydi o? Şey kaliperler Sipsink mi neydi ya? Disk falan harika güzel. Biliyorsunuz fren bolları çelik.
Yani fren konusunda ben hiçbir şikayetim yok. Farlar da güzel. Ha, sinyaller dışta. Bakın içeride olsaydı, gömülü olsaydı daha güzel. Bu da güzel ya, boş ver. Şöyle geçeyim. Ekran. İşte görüyorsunuz şöyle. Ekran da fena değil. Yok yok ekranda. Açayım şöyle. Abi burada termometre bile var. Yani şu an hava sıcaklığını bakın görüyorsunuz. Kaç dereceymiş ya? otuz dokuz mu ne? otuz dokuz galiba. Neyse benim gözler iyi görmüyor. Yakın gözlüğü takmam lazım. Hararet, ne bileyim. Şu gösterge benzin göstergesi, devir saati, kilometre dijital tabi. Geçin buraya yaptığınız yapacağınız kilometre. Şu ter, şey hmm, su ısısını gösteriyor. Ha, hararet göstergesi işte. Yani lazım olan her şey var işte. Bence yeterli. Abi ben bununla şehir içinde konvoy yaptık. Ayrancılar falan bu sıcaklarda. Motor gider diyordum ama abi sonra giderken tabii ekrana pek bakamıyorsun. Geldim. Tur bitti. Geldim. Hararet yine yerinde. Aynı bu şekilde. Bu şekildeydi. Ha şimdi de bayağı bir yoldan geliyorum. Fazla değil, beş altı kilometre ama sıcaklık çok fazla. Yine bakın hararet bu. Ondan sonra başka söyleyeceklerim. Ekranı kapatayım. Abi biliyorsunuz bunda start stop var. Start stop'u da istediğin zaman buradan açıyorsun veyahut da kapatıyorsun. Benim şu an kapalı, start stop'u kullanmıyorum. Benim için gerekli değil. Zaten şehir içinde kullanıyorum. Pek şehir dışına çıktığım yok. Ben genelde şehir içinde kullanıyorum. Amortisöründen şikayetçi olanlar var. Vallahi ben memnunum. Hep tek kişi bindiğim için bizim ailede kimse motor falan yok. Ben çok memnunum. Sıvı soğutmayı biliyorsunuz. Burada. Yalnız bir tek kusur buldum bu motorda. O da kusur sayılmaz da.
Şu benzin deposu bakın. Şöyle açayım. Açtım. Açamadım. Ha, bastırınca açmıyor pardon. Evet. Açtım. Şunu açıyorum. Benzini alıyorum. Yani tabii yaş altmış altı. Bunu kapatması bana zor geliyor. Gençler için kolaydır. Bana zor geliyor. Pasoları görmediğim için. Azıcık benzindeki arkadaş yardımcı oluyor. Kapatıyoruz. Abi farları, aynaları yetersiz ama idare ediyorum. İdare ediyorum. Şöyle kendime göre çekip duruyorum. Bakayım. Evet, kendimde. Ha, bizim bir de Metropolis motosiklet grubumuz var. Oraya üyeyim. Bakın gördüğünüz gibi. Gündüz bile bu yeleği giyiyoruz abi. Çünkü neden? Görünür oluyoruz. Herkes bizi görüyor. Gece de çok önemli, gündüz de önemli. Bence. Hemen yani motorluya saygı gösteren arkadaşlar çok burada. Ben de çok memnunum. Başka abi uzun kısa sağ sol sinyal. Dörtlü yok işte. Dörtlü olmaması bir avantaj. Dezavantaj diyeyim. Dörtlü olsaymış çok güzeldi. Ama bu da ya, ne yapayım şimdi, yok koymamışlar. Tamam, istersen taktırabilirim ucuz bir şey. Bir role taktıracaksınız o kadar. Bir rolenin başına bakıyor. Bir role de kaç para? Yani öyle pahalı bir şey değil. Başka anlatacaklarım abi. Motoru biliyorsunuz yüz yetmiş beş C C. E, Vespa'nın çatısı altında. İtalyan biliyorsunuz. Yani motoru çok güzel. Ha, sepet aldım bir de. Bagaj mı diyeyim artık. Şunu aldım internetten. Çok çok memnunum. Hiç koku falan yok. Diğer bir firmadan öbür S M Y'yi almıştım. Abi leş gibi kokuyor içi ya. Vallahi iyi ki bunu almışım. Markası neymiş? Ha, görüyorsunuz işte. Bir de internette bir indirim vardı. üç bin iki yüz elli liraya aldım. Ha bir de bağlantı ayağı aldım. Yani şu bağlantı ayağı. Bunu da kaça aldım ya? iki bin iki yüz elli lira mı öyle bir şey aldım. Yani, ha, sepet olmasa da olur ama ben markete gidiyorum. Marketten bayağı bunun içine bir şeyler dolduruyorum. Yani benim için şehir içinde iyi ama şehir dışında bu çanta biraz zor. Rüzgar biliyorsunuz sallıyor motoru. Yani böyle olması çok iyi. Evet.
Yani market pazar için. Ama şehir dışında sökmek gerekiyor bence. Arkada A B S yok biliyorsunuz ama olmuyor versin abi. Su soğutma yeterli bence. Başka size söylemek istediğim, yani sim kaliperler var. Amortisörler de güzel. Şu jantın yalnız bu kırmızı hiç yakışmamış. Bence hiç yakışmamış abi. Neden diyeceksiniz? E, motor gri bakın. Şimdi gri motora bu yakışır mı? Siz söyleyin. Ha, motor da kırmızı olsaydı yakışırdı. Bence buna gri jant olsa daha çok giderdi. Veyahut da siyah olacak. Ha, kırmızı motorda bir sadece şurada var işte bakın kırmızı.
Yani bu da aa, çatlamış mı lan burası? Anladım, bilmiyorum valla. Yok ya, çatlak değildir.
Yani bir kırmızı orada var. Başka hiçbir yerde kırmızı da şey yok. Ha, bir de ana, anahtarsız çalıştırma yok. Bence o daha iyi. Anahtarsız çalıştırmada ne bileyim karışıyor işler, bazen karışıyor. Benim S M'de var. Bazen işler karışıyor, bir şeyler oluyor. Ha, bunu da tak anahtarı, yürü git. Mesela o S M'de ben e, gündüz tabii farlar açık. Yani yandığını farkına varmıyorsun. Öyle açık kalıyor çünkü anahtarsız olduğu için farlar açık kalıyor. Hatta bir keresinde aküyü de yani boşalttık. Bundan S M takviye yaptık. Sağ olsun Gökhan Başkanım geldi. Takviye yaptı, öyle devam. Ya tavsiye eder misiniz derseniz valla tavsiye ederim. Hani çoğu şey olmadığı halde, yani yeni teknoloji olmadığı halde abi bana zevk veriyor. Gazı açtım mı fırlıyor. O çok güzel. Yani ani hızlanma istediğiniz zaman ani hızlanma yapıyorsunuz. Bir de şunlar led biliyorsunuz. Far olsun. Şunlar, şu lambalar, gündüz lambaları led. Gece devamlı görünür oluyor. Bir de köprüye falan girdiğiniz zaman bunlar direkt yanıyor. Yani motor her yerde görünür oluyor.
Başka söyleyeceğim vallahi fazla bir şey yok ya. Ne bileyim. Ha, bir de şunu söyleyeyim. E, motor beş yüz kilometredeydi. Vallahi ben yağını değiştirdim arkadaş. O kaliteli bir yağ. Motul, motul, modül müdür? Öyle bir şey. Motul mü? Ondan koydum. Burada motorcu arkadaşım var. Abi motorun biraz ses vardı. Biraz titreşim vardı. Hepsi kayboldu. Motor bana daha da çok zevk vermeye başladı. Abi tek geçiyorum. Ben tek geçiyorum. Ha, hiçbir motoru kötüleyemem. Çünkü bütün motorlar kendi çapında güzeldir. En güzel motor abi altındaki motordur. Kısaca söyleyeyim. Kullandığım motordur. Arabada da öyle, motorda da öyle bence. Bir de ben bunu çok güzel kampanya vardı. Kampanyadan aldım. Hiç peşinatsız. on iki ay taksitle aldım. Ha, borçları da bitti. Motora da fazla bindiğimiz yok abi ama ya ben seyredeyim yeter. Binmek o kadar önemli değil. Seyredeyim yeter. O da büyük bir zevk biliyorsunuz. Çocukken bir mobilet almıştım. Yani on üç yaşlarında falan. Direkt evi içine soktum. Sabaha kadar, ya gece onu <laughs> seyrederken uyumuşum. Evin ortasında, salonun ortasında. Ben seyretmeyi de severim. Araba olsun, motor olsun. Sadece binmeyi değil. Yani bütün motorcu arkadaşlar, yani araba kullananlar, yani aşağı yukarı herkeste bu bir tutku, bir zevk biliyorsunuz. Araba da aynı, motor da aynı. Ha, bisiklet de olsa, bisiklet de benim için aynı. Elektrikli bisikletim de var biliyorsunuz. Yani hepsinin yeri ayrı ayrı. Abi ben memnunum, herkese nasip olur inşallah. Allah herkese versin. Yani güzel motor ya. Hani pek şey bulamayacağım ya. Kusur fazla bulamayacağım. Yok desem ya ufak tefek şeyler de önemli değil ya. Zaten bu İtalyanlar, yani İtalyan mühendisler diyeyim. Yani bunu tasarlamışlar. Adamlar Vespa biliyorsunuz yıllardan beri motor yapan bir firma.
Yapmaları mecbur zaten. Yapmazlarsa satamazlar abi. Bu aralarda bir bende var Torbalı'da. Başka kimse de yok sanırım. Burada daha çok Honda Yamaha tutuluyor. Ha, sebebi de şu. Aprilia, Vespa Türkiye'ye yeni geldi. Ha, es-, eskiden vardı ama bir ara yani Türkiye'den çekildiler biliyorum. Şimdi şu an Vespa da var. Ne bileyim diğer markalar da var. Aprilia da var. Aprilia'nın bir de diğer motorları da var. Onlar yarış motorları. Yani makine makinedir abi ya, boş ver. Evet arkadaşlar, işte motoru anlatacaklarım, başka bir şey yok. Kalmadı sanırım. Ha bir de şurada sonradan gelecek olan havalı, şuraya takılan hava, havalı şeyler var. Söyle şunu, amortisörler var. Hani buna ilave takılan. Bilmiyorum valla, takanlar varmış. Ama ben tek kişi bindiğim için ben gerek duymuyorum abi. Arka stopları çok güzel. Sinyalleri çok güzel. Gece görmek gerekir tabii. Abi videom bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Şöyle şu manzarayı tekrar size göstereyim. Abi şunun içine girip yatmak lazım ya. Şu şeylerin altına oturmak lazım. <laughs> Vallahi billahi ya. Ta o dibe gireceğim. Tabii bekçi görmeyecek ha. Bekçi gördüm mü boku yedim. Hadi iyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.